Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakteri deneyeceğiz. Ben de hiç oynamadım arkadaşlar. Sizinle birlikte oynayacağım. Şöyle en alta gidiyoruz. Bitmiyor da. Tamam. Burada arkadaşlar adı da Hank diye okunuyor galiba. Şöyle arkadaşlar yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Bir 7 seviye olursa güzel olur. Tamam. Hatta şuradan 8, 9 olur mu? Yok. Hangisini alalım şimdi? Su balonları etkinleştirdikten sonra balon patlaması. Şuna bakalım. Ya şunu alalım ya. Tamam. Bakayım görev var mı bununla? Yani buranın ne? Ve görevler diyorum bununla inşallah görev vardır. Yokmuş. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar maçımıza girelim. 2-3 tane maç yapalım. Deneyelim. Ben yorumlayayım şu karakteri. İnşallah güzeldir. Hiç mekaniğini falan bilmiyorum. Evet, Allah'ın izniyle girecek. Hadi be kardeşim ya. Bu ne oğlum? Balon atıyor bu. Bir saat bekliyor oğlum bunu. Kardeş bir vurayım. Geber. Geber. Tamam. Pardon arkadaşlar, sesim biraz fazla çıkmış olabilir. Oğlum bir saat ne bekliyorsun ya? Kırıl. Bir daha almayacağım yük ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Ultisine şimdi bakacağım. Ne oluyor? Of. Ultisi güzelmiş bak. Kardeşim bir vurursan. Tamam. Bir dibime girsene, bir şey deneyeceğim. Yok. Atışları biraz yavaş ya da benim telefonum yavaş. Oğlum vurmuyor. Hay Allah'ım ya. Botu öleceğiz ya.
Ezik. Ne oldu lan? Gel buraya gel. Adam mısın lan sen? Memlekette babayım diye gel. Seninle sonra görüşeceğiz. Sen gel sen. Tamam. Duvarın arkasından da vuruyor ya. Aslında iş yapar ya yükseltsek. Gel buraya. Sen ne bana şekil yapıyorsun? Canım azken. Al. Ya al işte öl ya. Şöyle emojisi de güzelmiş. İçinden bir tane minik adam çıkıyordu bunun. He. Küçük enişte çıkıyor böyle içinden. Evet, bir maç daha yapalım. Arkadaşlar ben bu karakteri çok beğenemedim ya. Ya da alışmak mı lazım? Anlamadım yani. Şöyle 4. dakikadayız. Daha bir maç yaptım. Nasıl 4. dakikada olduk yani? Bak bak akıllıya bak akıllıya. Patlama. Şşt. Sen gel böyle buraya. Gel buraya. Gel gel. Bir de vurabilsem özürlü gibi. Tamam. Allah'ım yarabbim. Bu karakteri nasıl düşündünüz ya? Çılgın çocuk. Enes Batur musun sen ya? Tamam, bunları da öldürdük. Bir de bunlar bot ha. 5000 vurdu. Nesin sen be? Aslında ultisi yakından bayağı vuruyor. Tamam. Görevde oldu. Geliyor mu? 7 tane kaldı. Keşke bir su falan atsa ya. Bildiğin su balonu atıyor bu ya. Şişiyor şişiyor şişiyor. Ama dolması sıkıntı işte. Yavaş doluyor. Yavaş büyüyor. Aksesuarını hiç denemedik. Bir de aksesuarını deneyeyim. Vursana. Vur vur. Heh, tamam. He, ben okumuştum. Daha az hasar alıyordu. %40 daha hasar. Daha az hasar. Şşş. Hayır, öleceğim. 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 Öldüremedi ya.
Var ya. Bu nasıl bir atıyor baloncu, bir saat atmıyor da. Ölmem diye düşündüm de adamın yükü fazlaymış, görmedim. Arkadaşlar bir de bayağıdır şey atmıyorum. Bu Brawl Stars'tan. Oyuna bir girdim. Bayağı bir şey değişmiş. En son attığımda 20.000 kupa falandım. Şimdi 26.000 kupa falan oldum. Brawl Pass'i falan aldım bu sezonun. Bayağı bir geliştim yani Brawl Stars'ta. Gel gel utanma. Bu sefer yük almayacağım. Bir saat alınmıyor, benim sinirimi getiriyor. Gel. Gel gel gel. Şşt. Bak buraya bak bak. Güzel. Sen de gel. Ya Allah'ım. Niye vurmadı orada ya? Bak şişiriyorum şişiriyorum şişiriyorum. Pat. Şişiriyorum pat. Köpeğin de avlayacağı tuttu, bu ne ya? Acaba sesi geliyor mu? Burada çok pis köpek avlıyor. Jesse şunu öldür öldür öldür. Paslanmışız ya. Eskiden ipe dizerdim herkese. Yaşlandık ya. Yine üçüncülük. 7 var, tamam. Şunu da alıyorum. Orada bir 12 kupa falan kalmış 200 olmamıza. 26.200 olmamıza. Acaba yükseltebiliyor muyuz? Yok. Hadi bismillah, bir maça daha girelim. 8. dakika olmuş. Bir 10 dakika falan olsun. Bırak. Arkadaşlar bir de kanala abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. Zaten az az aboneli bir kanalız. Kardeş sen gel hele buraya. Kaçma kaçma. Gel la gel. Gel la. Sağ ol.
Merhaba. Merhaba merhaba. Tamam tamam. Şuradan bir... Oğlum bu fena vuruyor lan. Bot gibi öldüm ya. Zaten hareket etmiyor. Neyse, neyse. Hadi bir tane daha oynayayım. Hızlı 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 hızlı. Demek ki çok çok dibine gitmeyeceğim. Gel gel. Korkma lan. Bir şey. Ben vurana kadar zaten bunlar beni katlediyor ya. Şunları alayım da bir. Yakından mı vurmuyor? Anlamadım. Gerçekten yakından vurmuyor. Gel sen gel gel. Sen kime eşek koyuyorsun lan? He? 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 Öyle gireriz. Sen de gel. Gel bakalım gel. Gel. Vur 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 vur. Vurma vurma. Allah'ını seversen vurma ya. Neyse arkadaşlar, bu benim salaklığım biraz. Bir kupa kalmış neyse. Kaçıncı dakikadayız? 11. dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay. Bir de kanala like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Üçüncü kez bay bay bu arada.